Analizlerinde kullanılabiliyor. Plastitler bitki hücrelerinde ve alglerde bulunan organellerdir. Bakteri, arkebakteri, mantar ve hayvan hücrelerinde bulunmazlar. Algler protista alemindedir arkadaşlar. Bu yüzden biz plastitleri bitki hücrelerinde ve alglerde görüyoruz. Üç çeşit plastitten bahsedeceğiz. Kloroplast yeşil renkte, sarı, kırmızı, turuncu renkte olan kromoplast ve renksiz olan lökoplast. Kloroplasta başlarsak bunun da çift zarlı bir organel olduğunu söylemiştik. Bu da endosimbiyotik teoriden göre bir zamanlar bakteri olduğunu söylüyoruz. Dışarıda dış zar var, iç zar var. Bir de granum dediğimiz bozuk paraları üst üste koymuş gibi olan yapılar var. Bunların bir tanesini grana olarak ele alırız arkadaşlar. Hepsini birlikte deste olarak alırsak granum deriz. Bu gra-, granaların zarına ise tilakoid zar diyoruz. Fotosentezin bir kısmı bu tilakoid zarlarda gerçekleşiyor. Kloroplastların kendi D N A'sı vardır, kendi ribozomları vardır ve buradaki sıvıya ise biz stroma diyoruz. Klorofil bu tilakoid zarda taşınıyor. Bu yüzden yeşil renktedirler. Fotosentez olayı burada gerçekleşiyor. Yani karbondioksit ve suyu gibi inorganik maddeleri güneş enerjisi yardımıyla glikoz gibi organik maddelere dönüştürülüyor, dönüştürüyorlar. Bu sırada da oksijen üretiliyor. Klorofil pigmenti güneş ışınlarını soğurarak yani emerek fotosentez olayını başlatır. Kloroplastlar yapraklarda, otsu gövdelerde yani yeşil gövdelerde, olgunlaşmamış sebze ve meyvelerde mesela yeşil domates gibi bol miktarda bulunur. Odunsu gövde ve köklerde bulunmaz. Çift zarlı olduğunu söylemiştik. Tilakoid, granum e, ve granalardan bahsettik. E, içerisindeki renksiz sıvıya stroma denir dedik. Bu renksiz sıvının içerisinde D N A, R N A, ribozom ve fotosentez enzimleri bulunuyor. E, kloroplastın D N A'sı da e, bakteri D N A'sı gibi halkasal. E, Kloroplastta fotofosforilasyon ile A T P üretilir. Bu A T P'lerin çoğu fotosentez reaksiyonları sırasında kullanılır. Yani başka bir iş için kullanılmıyor.